Yeni bir yılda alışılmışın dışında bir yazıyla hepinize merhaba diyorum. Düzenli okurlarım fark etmişlerdir ki uzun zamandır ortalarda yoktum. Bu sürede sosyal medya kullanmamaya çalıştım. Hatta ülkede onca gündem varken tek bir blog yazısı dahi yazmadım. Tabii bunlar yalnızca sizin takip edebildiğiniz kadarıydı. Özel hayatımda da pek dışarı çıkmadığım, telefonumun devamlı kapalı olduğu, geceleri oturup gündüzleri uyuduğum, insanlarla iletişim kurmayı olabildiğince kesip tamamen kendi içime kapandığım bir dönem oldu. Esasında bitmiş gibi bahsetmek doğru olmaz çünkü insanlardan uzak kaldıkça daha mutlu ve huzurlu olduğumu gördüm. Bu denli asosyal olmasa bile az sosyal yaşantımı sürdüreceğim. Kendime, düşünmeye ve hayal kurmaya zaman ayırabilmemin beni fazlasıyla beslediğini anladım. Bunun hayatımda bazı yeni ve önemli kararlar almamda nasıl bir faktör olduğuna değineceğim elbet. Ancak öncesinde dışarıdan bakıldığında ani meydana gelmiş gibi görünen bu değişimin derinine inmem gerekiyor. Aslında her şey 2023 seçimleri öncesindeki süreçte başladı. O dönemde mevcut iktidar ve muhalefetin bu ülkeye umut olamayacakları, Atatürkçü ve milliyetçi bir çizgide üçüncü bir yolun desteklenmesi gerektiği yönündeki düşüncelerimi barındıran yazılarım malumunuzdur. Biraz küçüklükten gelen merak, biraz da bilinçli bir vatandaş olabilmenin sorumluluğu ile siyaseti hep yakından takip ettim. Daima araştırıp sorgulamaya, kırmadan insanlarla tartışmaya çabaladım. Yeri geldi en sevdiklerimi eleştirdim. Yeri geldi en karşıt olduklarımı tebrik ettim. Ancak ilkesel yaklaşımımdan asla ödün vermedim. Teklifler almama rağmen kimsenin peşinden de ne para ne de makam gayesiyle koşmadım. Tüm bu sorumluluğu sırtlayabilmiş bir genç olarak karşılığında ne gördün derseniz? Nefret, hakaret, linç, dışlanma, ötekileştirme. Toplum öylesine kutuplaşmıştı ki taraf olmayanın bertaraf olması kaçınılmazdı. Ben ve benim gibi insanların fikirlerine yaşam hakkı tanınmadı. Tek suçumuz ise onlardan farklı düşünüyor olmamızdı. En yakınlarımızın dahi küstah bakışlarına maruz kaldık. Sayımız az olduğu için dalga geçildik. Üzerimize tükürüp bastılar ve yollarına devam ettiler. Geleceğe dair uyarılarımızın hemen hepsinin gerçek olmasına rağmen ne bir özür dilediler ne de öz eleştiri yaptılar. Sadece seçim gecesi maç skoru bekler gibi kazanmayı veya kaybetmeyi bekleyip sonrasında normal hayatlarına devam ettiler. Bizimse ruhumuz sakat kaldı. Umutlarımız azaldı. Gönül bağımız koptu. Çoğumuzun psikolojisini toparlaması aylar aldı.
Aradan bir sene geçtiğinde 2024 seçimleri hakkında tek bir yazı kaleme alabildim. O da zoruma giden hukuksuz bir durumu dile getirebilmek içindi. Ve yine kimsenin umurunda olmadı. Yazımdan bahsetmiyorum. Ülkede yaşanan bir başka haksızlığın daha tepkisiz kalmasından bahsediyorum. Konunun politik tarafına daha fazla değinmek istemiyorum. Zira artık ne olacağı umurumda bile değil. İnsanların fikirlerini asla değiştirmediklerine yıllarca ve yeterince şahit oldum. Artık ne kendim ne de toplum için oy dahi kullanmaya tenezzül edeceğimi sanmıyorum. Üstelik en yasaklı konuların bile tartışmaya açıldığı bir noktadayken artık siyasi ittifaklarla veya seçim sonuçlarıyla düzelebilecek çizgiyi çoktan aştığımızı düşünüyorum. Madem halkımız bunu tercih ediyor, başı en sıkıştığı zamanda kendi kendisini kurtarmanın yolunu bulacaktır. Şayet bu hadise gerçekleşirse önemini yitirmiş olan siyasi parti ve figürler de önderlik etmek yerine kendiliğinden gelişen bu dip dalganın peşinden sürükleneceklerdir. Kendi hayat hikayeme dönecek olursam, siyaset kapısını kapatmamla beraber önemli bir sorundan kurtulmuşçasına kafam rahatladı. Hayatımı az da olsa düzene soktum. Cilt problemlerim dahi iyileşti. Fakat kırgınlıklarım peşimi bırakmadı ve kendimi bir boşluğun ortasında buldum. Düşünecek çok vaktim oldu. Uyumamın saatler aldığı, en temel sorulara bile yanıt aradığım geceler birbirini kovaladı. Bunun başında okul, askerlik gibi sorumlulukların bitmesiyle beraber beni bekleyen hayatın ikinci evresi vardı. Daha doğrusu toplumun hepimizden beklediği ve tek doğrusu buymuş gibi öğretilen, iş bulup çalışma, para kazanma, evlenme, çocuk vesaire sıralı görevleri. Peki, ben bunu istiyor muydum? Her insanın hayatta bir amacı olması gerektiğine inanırım. Benim bakış açımdan bu, öldükten sonra da yaşamaya devam etmekle eşdeğerdir. Herkes çoğunlukla ömrü boyunca kıymeti bilinmeyen ölü bedenler için gözyaşı döker. Ancak asıl ağlanılması gerekenler unutulanlardır. Çünkü insan arkasında ismini yaşatacak bir miras bırakmadıktan sonra milyonlarca yıllık dünyada yaşamış veya yaşamamış, milyarlarcası gibi bir vücutta var olmuş veya olmamış bir önemi yok. Peki neden yapıyoruz bunu kendimize? Kendi yaşam tarzıma hiç uymasa da sadece anı yaşamayı düşünüp haz ve adrenalin peşinde koşanlara saygı duyuyorum. En azından bu hayatı doyasıya yaşamak gibi bir tutkuları var. Canlarını tehlikeye atma pahasına bundan vazgeçmiyorlar. Elbette içlerinde birçoğu oynadığı kumarı kaybediyor. Diğer bir deyişle her zaman olduğu gibi toplamda kasa, yani ölüm kazanıyor. Ancak emin olun, bu uğurda hayatını kaybedenlerle konuşabilme şansımız olsa hiçbirinin yaptıklarından pişmanlık duymadığını görürüz. Hatta bir şans daha verseniz yine aynı çılgınlıkları denemek isterler. Bana göre asıl üzücü olanlar hayatı da memur gibi yaşayanlardır. En güzel yıllarını görüp göremeyecekleri bile belirsiz bir yaşlılık için heba edenler.
İnsanın programlanmış bir robot gibi yaşaması çok acınası bir seçim. İnsan hayattaki amacını aramalı. Tabii bu öyle cevabı bir yerde yazan bir soru değil. Daha çok çile çekerek öğrenilmesi gereken içsel bir yolculuk. Ben kendimi bu 2 yıl boyunca pek çok defa bu yolculuğun içerisinde buldum. O kalıplaşmış ve genelde espri mahiyetinde kullanılan varoluşsal sancıları dibine kadar yaşadım. Beni tanıyan insanların tamamı öldükten sonra ben de hiç yaşamamış olacaksam, şu anda yaşamamın da bir manası olmadığı gerçeğiyle yüzleştim. Bir şeyler üretip geleceğe iz bırakmadıktan sonra makam, zenginlik, hatta bir noktada sağlık bile anlamsızdı. Kimsenin neden diye sormadığı ve herkesin birbirinin ayağından çektiği bu dipsiz kuyudan kurtulmanın bir yolu olmalıydı. Bunun içinse toplumun üzerimize geçirmek istediği sıradanlık gömleğini yırtanlara, yani sanatçılara ve bilim insanlarına bakmak doğru bir adım olacaktı. Tarihi değiştirenlere, büyük performanslar sergileyen sporculara. Bu insanlar, alışılmışın dışına çıkabilen ve önlerine konan yoldan yürümek yerine kendi yollarını açabilen insanlar. Bunu yaparken farklı oldukları için çoğunlukla değerleri anlaşılana kadar dışlanırlar. Ancak emin olun ki bunu zerre umursamazlar. Çünkü diğerlerinin aksine peşinden gittikleri bir hayat gayeleri vardır. Ben bu yaştan sonra bilim insanı veya sporcu olamam. Ancak sanatın yaşı da doğrusu da yoktur. Bu yüzdendir ki sanatçılar biraz marjinal olurlar. Bunu daha önce yazılarımda pek çok kez değindiğim terör sosuna bulanmış, yeşili banknotun üzerinde seven sanat sepet tayfa için söylemiyorum elbette. Aynı şekilde tek amacı etkileşim olan, içi boş, dışı dolu sosyal medya fenomenlerinin suni popülaritesinden de bahsetmiyorum. Kastım kalite üretebilen gerçek sanatçılar. Ölümsüz olanlar. Peki ben de gerçek bir sanatçı olabilir miyim diye sordum kendime. Müzik bilgim yok, herhangi bir enstrüman çalmayı da bilmem. Resimden, heykelden falan da hiç anlamam. Sahneden, kalabalıktansa hemen kaçarım. Ancak severek yaptığım, yeteneğim olduğuna inandığım ve bunu destekleyen yorumlar aldığım bir şey vardı ki o da yazmaktı. Geçmiş zaman kullandım çünkü siyasetle birlikte yazmaktan da uzaklaşmıştım. Lakin bırakmama rağmen öyle güzel yorumlar gelmeye devam etti ki bir noktada bu durum zihnimde bir ışık yanmasına vesile oldu. Belki de aylardır içinden çıkamadığım benim bu hayattaki amacım ne sorusunun cevabı gözümün önünde duruyordu. Daha önce siyasi gündem blogu, konuşma metinleri, açıklamalar vesaire resmi yazılar yazdığım gibi şiirler ve daha başka kısa edebi yazılar da kaleme almıştım. Ve herhangi bir etkileşim çabası içinde olmadan paylaşmama rağmen hepsi çok güzel geri dönüşler almıştı. Fakat hayal ettiğim ölçüde iz bırakabilmem için bunlar yeterli olmazdı. Sonra dedim ki, öyleyse neden daha büyük şeyler yazmıyorum?
Önümde ise çok önemli bir engel vardı. Belki duyunca çok şaşıracaksınız ama ben okumaktan nefret ederim. Sadece kitap değil, gazete, uzun sosyal medya yazıları, kullanım kılavuzu, hatta ilaç prospektüsü bile okurken afakanlar basar. Okurken hep hayal gücüm elimden alınmış gibi hissederim. Bir başkasının yarattığı dünyadaki sonu belli bir tünelde hapsolmuş gibi sıkılırım. Bulabildiğim en ufak delikten de kaçarım. Aslında benzeşeceğim bir örnek görmemek, içimdeki amatörü canlı tutmamı sağlıyor. Doğrusunu öğrenerek değil, içimden nasıl geliyorsa öyle yazmak. Genel kanının aksine okumanın yazmak için tek kaynak olmadığını savunurum. Yeterince dikkatli, zeki ve yetenekliyseniz hayatın yazılı olmayan dünyasından da kelime dağarcığınızı genişletebilir ve bunu gayet güzel bir şekilde kağıda aktarabilirsiniz. Lakin bu özelliklerden yoksunsanız, her gün bir kitap bile bitirseniz iki kelimeyi bir araya getiremezsiniz. Dünyanın en iyi ressamının kör, dünyanın en iyi bestecisinin sağır olabileceğine inanırım daima. Yeterince birikimi ve tecrübesi olmayan ama yetenekli birisi kötü bir yazar olabilir. Yeteneği olmayan biri ise kendine ne kadar şey katarsa katsın yazar olamaz. Benim de yeteneğim olduğunu kendime kanıtlamam. Bunun için de herkese ve her şeye rağmen denemem gerekiyordu. Birkaç sene önce gördüğüm, uyanır uyanmaz da not aldığım bir rüya birden aklıma geldi. Hayal gücüm ve bilinçaltımın yarı açık zihnimdeki düşüncelerle harmanlayıp ürettiği bir kitaba ilham olabilecek güzellikteki bu rüya neden bir romana dönüşmesin dedim. Hem de bir korku gerilim romanına. Aldım günümüzün kalem kağıdı olan bilgisayarımı önüme ve kendime bir taslak hazırladım. Karakterler, mekanlar, olay örgüsü. Hazır hissettikten sonra da başladım yazmaya. Kimseciklerin haberi olmadan kendimi yeni bir dünyanın ortasında buluverdim. Korkularım gözyaşlarıma karıştı. Tıkanma endişesinin kırbacı kendimi kanıtlama azmine dönüştü. Ve kitap aylarca berrak bir su gibi aktı gitti. Bittiğinde ise hayatımın yeni bir evresine başladığımı biliyordum çünkü başarmıştım. Diyebilirsiniz ki, dur bakalım daha. Önce bir kitabın yayınlanacak mı görelim. İnanın bana hiç önemli değil. Esas önemli nokta benim hayattaki amacımı bulmuş olmam. Beklentimin düşük olmasıysa hayallerimin ne kadar büyük olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Kariyerinin başında defalarca reddedilmiş pek çok önemli yazar gibi ben de sonuç ne olursa olsun yılmadan yazacağım, yazacağım, yazacağım.